Cümleten selamun aleyküm. Bugün günlerden on iki Ekim iki bin yirmi dört Cumartesi. Genç Gazililer Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneğimizin öncülüğünde ve dernek üyelerimizin ve hayırsever tüm hemşerilerimizin katkılarıyla mahallemizde yapımı devam eden taziye evimizin yapım aşamalarından sizlere bahsetmek istiyorum. Şu anda görmüş olduğunuz bu alan erkekler bölümümüzün taziye alanıdır. Görmüş olduğunuz gibi tüm tesisatlarımız çekilmiş vaziyette, zemin şapı atılmış vaziyette, duvar tavan alçılarımız tamamen yapılmış vaziyettedir. İnce bir zımparadan sonra detaylı bir boya badana ve zemin parke döşemelerinden sonra da güzelce elektrik düğmeleri prizlerde takılarak gerekli işlemler burada bitmiş olacaktır. Şöyle göstereyim. Evet, duvarlarımız tamamen alçıpan, yerlerimiz şap atıldı. Mutfak bölümüydü burası. Bu alandan devam ediyoruz. Sol tarafımıza döndüğümüzde hemen erkekler bölümünün tuvalet bölümü karşımıza çıkıyor. Bu alanda detaylı bir şekilde kırılarak biraz genişletilip ferah bir görünüm kazandırılmıştır. Şunu belirtmek isterim. Taziye evimizin tamamında zemin şapı, duvar alçı işlemleri, tavan alçı işlemleri, elektrik tesisatları, su tesisatı, ısıtma tesisatı tamamen yapılmış vaziyettedir. Koridorumuzdan devam ediyoruz. Bayanlar bölümüne geçiyoruz. Burası aşağıdan çıkan merdiven. Koridorun ilk solundan içeriye giriyorsunuz. Bayanlar bölümünün taziye alanını görüyoruz. Buranın da tamamen duvarları alçıpan ve zemini şap yapılmış. Bu bölüm mutfak bölümü. Pimapenlerimiz, mermerlerimiz tamamen konuldu. Bu işlemler de bitti. Yine aynı yerden çıkıp sol tarafa döndüğümüzde iki adet misafirhane odası bizi karşılıyor. Birincisi Geniş bir oda. Yine tuvaleti, banyosu kendi içerisinde. Koridorun gene solundaki ikinci oda. Aynı şekilde tuvalet ve banyosu içerisinde geniş bir ferah oda. Gördüğünüz gibi pencerelerimiz, e, mermerlerimiz, su tesisatlarımız, ısınma tesisatlarımız, zeminimizin şapı, tavan ve duvarların alçıpanları, alçı işlemleri tamamen bitmiş vaziyette. Burası da böyle bir alan düşünülmüş. Tabi buranın ne olacağı şu anda projede tuvalet olarak görünüyor ama e, projede bazen değişiklikler olabiliyor. Bakalım ilerleyen zamanlarda göreceğiz burayı nasıl bir şekilde değerlendirilecek. Yine solda en sondaki bir oda. Burayı dediğim gibi daha önce mutfak olarak düşünülüyordu ama yönetim odası gibi bir yer olarak düşünülmekte sanırım. Kısaca özetlememiz gerekirse taziye evimizin her iki alanında da su tesisatları, elektrik tesisatları, ısınma tesisatları tamamen bitmiş vaziyette. Duvarlarımızın alçıpan işlemleri, tavanlarımızın alçıpan işlemleri tamamen bitmiş şekilde. Zemin şaplarımız tamamen bitmiş şekilde. Peyderpey işte ödeme e, geldikçe e, işlerimiz devam ediyor. Bunu daha önceki videolarımızda da bahsettik. Parça parça burada gelen yardımların durumuna göre işleyiş devam ediyor. E, şu anki netice güzel. Bayağı bir yol kat edildi. İnşallah hayırlısıyla en kısa zamanda da e, buranın bitirilip hizmete açılmasını öngörüyoruz. Yine söylüyoruz, bu güzel eserde, bu güzel projede benim de katkım olsun diyorsanız eğer, açıklama kısmında bırakacağımız dernek hesabımıza gönlünüzden ne koparsa az çok demeden yardımlarınızı, desteklerinizi, hayırlarınızı bekliyoruz sevgili hemşerilerimiz. Sonuçta burası Gazi Mahallemiz için, geleceğimiz için, bizden sonraki nesillerin de kullanabileceği gerçekten güzel bir yer olacağına inanıyoruz. Şimdiden yapanlara, yaptıranlara, vesile olanlara sonsuz teşekkürler sunuyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Kalın sağlıcakla.